Arkadaşlar selamlar. Kriptonun yemyeşil bir gününden merhabalar diye bir giriş yapmak isterdim ama maalesef ki günlerden kırmızı. Bitcoin düşmeye devam ediyor. 78.000 geldi. Dün itibariyle 75.000'e bir geri çekilme geldi. Şubat ayına girdik. Ocak ayı bitti ve aylık kapanış gerçekleşti. Bugün Bitcoin ve altcoin'lere eninden boyuna bakacağız arkadaşlar. Yani aşağıdan yukarıya doğru teknik analizler ne diyor? Temel analizler ne diyor? Bunlara bakmaya çalışacağız. Döndük mü? Bu soruları yanıtlayacağım. Şimdi analize geçmeden önce bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Şimdi ilk başta aylık grafiği bir açalım. Bitcoin'de neler olmuş? Şimdi bir ayrıntı göstermek istiyorum sizlere. Bitcoin'de MA20'miz var arkadaşlar. Buradaki kırmızı çizgiyle gördüğünüz bölge. Yani burada Bitcoin hep yükselişlerini gerçekleştirirken 2023 Kasım'dan itibaren hep MA20'nin üstünde kalmış. Yani buradaki hareketli ortalamanın üstünde kaldığı süreçlerde hep boğa sezonu yaşanmış. Ve artık bu bölge kırıldı arkadaşlar. Şubat ayına girdik. Ocak kapanışı geldi ve buradaki bölge arkadaşlar 78.741 bölgesinde kapatmış. Yani çizgi zaten 86.000'deydi. Yani şöyle 1000 dolar, 2000 dolar altı da değil. Yani koskoca 8.000 dolar altında kapattı. Yani kırdığını çok büyük bir mumla belli etti. Şimdi burası cepte değil mi? Burası negatif. Bitcoin açısından ve altcoin'ler açısından. Çünkü altcoin'ler de şu anda Bitcoin'i izlemekte. Şimdi ben şuradan not defteri açmıştım. Bunları toplaya toplaya gideceğiz. Negatif sayıyı 0 temsil etsin. Pozitifleri de 1 koymaya çalışacağız. Şimdi 0 cepte. Şimdi ikinci olarak haftalık grafiğe baktığımızda haftalık grafikte de bu çizgilerde kritik bir detay var arkadaşlar. Yani yeniden 2023'ten bahsedeceğim. Yani 2023'ten beri Bitcoin düzenli boğa yaşadı. Tabii altcoin'lerde güzel bir boğa olmadı ama Bitcoin'i tek değerlendirirsek Bitcoin güzel boğasını yaşadı. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda burada bakıyorsun Bitcoin yükselmiş. Kırmızıya değmiş yükselmiş. Sonra sarıya değmiş yükselmiş. Yeniden sarıya değmiş yükselmiş. İşte biz sarının altındayız. Bayağı haftalardır altındayız. Yani yaklaşık 11-12 haftadır altındaydık zaten, buna bakmıştık. Şöyle süresine bakalım. 84 gün. Yani 12 haftaya tekabül ediyor. 12 haftadır altındayız. Şimdi şöyle bir şey var. Artık turkuazın da altına kırdık arkadaşlar. Yani bu turkuaz aylardır değil yıllardır gelmiyordu. En son ayı sezonunda gelmişti. Yani buranın da altı geldi. Alttaki çizgide 67.000 bölgesini gösteriyor. Yani burası da kritik. Şimdi boğa olsa boğa da sarı çizgiden dönecek. Sarı 100.000 dolar gösteriyor. Zaten 100.000'i kralı aylar oldu. Ya burası da negatif duruyor arkadaşlar. Yani burada da bir geri dönüş sinyali görmüyoruz. Şimdi nota buraya da 0 yazalım.
Şimdi onun dışında grafikte bir benzer detay var arkadaşlar. Biz ayı bayrağına bakmıştık burada ve buradaki ayı bayrağı, şu gördüğünüz bölge nasıl oluşuyordu? Belli keskin bir sert düşüş olduktan sonra bir yatay seyir, sonra altına kırıldıktan sonra buranın boyutu kadar bir düşüş geliyor. Yani bu da açık ve bariz bir şekilde ayı sezonunu gösteriyor. Yani burada da arkadaşlar mesela geçmişe gidelim biraz. 2022'de aynı grafik var. Şöyle göstereyim. Bakın aynısı direkt. Şuradaki bölge. Yani Bitcoin burada da sert düşmüş. Sert düşüşünü yapmış. Sonra burada biraz yükselen bantta bir trend yakalamış. Sonra aşağı kırdıktan sonra sert düşüş. Şimdi aynısı mı olacak? Yani bunu düşünürsek gerçekten piyasa için bir felaket bekliyor diyebiliriz bunun aynısı olursa. Tabii %100 aynısı olacak diye bir şey yok. Zaten analiz dediğimiz şey geçmişin bir kopyası yeniden gerçekleşecek mi? Buna bakmamız demektir. Şimdi her zaman geçmiş olmuyor. Çünkü piyasa arkadaşlar Bitcoin açısından bakarsak sadece 17 yıllık yeni şeyler olmaya devam ediyor. Bunun hakkında da bir örnek vereceğim. Geçmişin kopyası olamayacağı hakkında bazı zamanlarda. Şimdi buradaki yaşanırsa arkadaşlar, yani şuranın kopyasını alırsak biz şuralarda falanız. Yani şöyle yakınlaştırayım. Şurada sert bir kırmızı mum var. Şuradaki bölge tam kırıldığı bölge, iki tane mum atmış. Biz de iki mum attık şu anda. Yani hem kırılım mumu hem de şu anda bir tane mum atıyoruz. Ya pazar kapanışıyla da burada kapatırsa yani yaklaşık 88.000'in altında. Ya zaten bir mucize olmazsa oranın üstüne çıkamayacak zaten gün içerisinde ve altına kapanış yapacak. Ve buradaki gibi olursa daha da sert düşüşler bekliyor demek olur. Buna da 0 yazalım arkadaşlar. Yani burada da negatif bir görünüm bulunmakta. Pozitif görünümler var mı? Var. Ama onun öncesinde şunu hatırlatayım arkadaşlar. Mesela her zaman geçmiş olmaz. Neye göre söylüyorum? Mesela altcoin sezonu dediğimiz olay 4 yılda bir oluyordu. 2017 sonunda oldu. 2021 sonunda oldu. Pardon, 2021 sonu değil de daha doğrusu 2021'in başlarında oldu. 2017'nin sonuna, yani yaklaşık 4 yıl, 3,5 yıl periyotlarla oluyor. Şimdi yıllardan 2026 Şubat'tayız. 4 yılın üstünde bir süre geçti. Yani piyasada hiç toparlanma belirtisi bile yok. Bitcoin boğasını yaşadı mı yaşadı ama altcoin'lerde boğanın B'si bile yaşanmadı maalesef ki. Şimdi başka bir senaryo ise arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda ikinci bir dip geliyor. Şimdi eskiden mesela şuradaki döndüğü bölgeye baktığımızda yani Bitcoin 108.000'de ATH yaptıktan sonra üçlü dip yapıyor ve sonrasında 126.000'lerde ATH yapıyor. Orada da üçlü bir tepe gerçekleştiriyor. Şimdi bunun gibi bir şey olacaksa birinci dip, ikinci dip, şimdi bir çıkış göreceğiz. Üçüncü dipten sonra mı döneceğiz?
Yani bunun için de bir ay bekletmeliğe gerek yok. Çünkü bu da hemen olacak bir şey değil. Burada da aynısı yaşanabilir. Tabi buradan dönme ihtimali var mı? Biliyoruz. Yani çoğumuz sabırsız olmaya başladık artık. Çünkü gerçekten aylardır sabrediyoruz. Sabırsız olmamız da çok normal yükseliş için. Yani buradan da dönme ihtimali kesinlikle vardır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Çünkü burada dibini yaptı. Bir tane daha dip yapıp böyle dönme ihtimali de vardır. Bunu nasıl anlayacağız? Şuradan anlarız arkadaşlar. Sert ve keskin bir dönüş alabilirsek, yani Bitcoin bazında sert ve keskin dönüş ne demek? Yani biraz soyut konuşmayalım da somut verileri aktaralım biraz daha. Şimdi dönüş için arkadaşlar şöyle güzel bir yeşil mum atması gerekiyor. Ama her zaman güzel bir yeşil mum yeterli değil. Mesela şöyle bir yeşil mum atarsa şöyle 84.000'e günlük bazda bir günde gelse. Yani şuradaki gibi. Ama bu da yeterli değil. İkinci olarak döndüğünü anlamamız için son tepelerin üstünde bir tepe gerçekleştirmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela burada tepeler düşüyor, düşüyor, düşüyor. Sonra bir anda tepe yükselmiş arkadaşlar. Yani buranın üstünde bir tepe gerçekleşmiş. Daha da üstünde bir tane daha tepe yapmış. Yani burada açıkçası geri döndüğünü belli etmiş. Yani üstteki tepeleri gerçekleştirerek. Şimdi Bitcoin'de de aynı hareketi görmemiz gerekiyor döndü dememiz için. Bunun için ise arkadaşlar net bir seviye vermem gerekiyor. Bence Bitcoin'in dönmesi için en azından şuradaki trende yeniden dönmesi gerekiyor en az. Yani oradaki trend bölgesi de 89.000 dolar. Yani buradan dönmeyecek diyebilir misin? Diyemezsin kesinlikle. Buradan da dönebilir. Çünkü 74.000 dolarda önemli bir desteğimiz var. Hatta görüyorsun en sonki döndüğü bölge ve boğa sezonunun yaşandığı, yani boğa sezonu yaşandı derken Bitcoin için boğa sezonu yaşandığı bölge 74.000 dolardan döndükten sonra. Buradan yeniden dönebilir. Çünkü burada gerçekten büyük alıcılar var. Hatta pozitif olarak şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. RSI'ye baktığımızda günlük bazda pozitif bir uyuşmazlık var. Ve bu genelde de çalışmış arkadaşlar. Pozitif uyuşmazlık ne demek? Mesela Bitcoin şurada 81.000'e düşmüş. RSI 22'de. Şimdi Bitcoin 77 hatta 75'lere iğne attı. Şimdi RSI kaçta? 24'te. Yani burada RSI yükselmiş, Bitcoin düşmüş. Yani burada bir uyuşma olması gerekiyor ama pozitif bir uyuşmazlık var. RSI tepede olduğu halde Bitcoin düşmüş. Yani burada manipülatif bir düşüş var. Eskiden bu olmuş mesela. Şurada örneğini göstereyim arkadaşlar.
Hemen nasıl gösterelim? Şurası. Mesela Bitcoin 78'e düşüyor, 76'ya düşüyor, 74'e düşüyor. RSI ise 24, 24, 32, 34. Yani RSI yükseliyor, sonra zaten Bitcoin'de boğa yaşanmış. Tepelerde de negatif uyuşmazlık gerçekleştiğinde düşüşler başlamış. Onu da nasıl anlayabiliriz? Şöyle göstereyim. Mesela RSI 75'te, Bitcoin 123'te. Sonra RSI 69'lara düşmüş. Bitcoin bir tepe daha yaptı 124'te. Sonra Bitcoin 126'da yeni tepesini yaptı. RSI 71'de. Yani şuradaki tepe var ya, 123 tepesindeki RSI 75'te. Buranın altında bir RSI gördüğümüzde de burada negatif uyuşmazlık olmuş. Yani RSI düştüğü halde Bitcoin çıkmış, bu düşeceğini temsil ediyor. Yani burada da pozitif bir durum var. Şuraya da 1 yazabilelim. Çünkü 1 de önemli. Onun dışında 4 saatlik RSI'ye baktığımızda da arkadaşlar RSI gerçekten dip bölgelere gelmiş. RSI 25'te, hatta ben videoya girmeden önce 23'lerde falandı. Biraz daha çıkmış şu anda. Yani RSI'ye hep baktığımızda arkadaşlar RSI genelde 20, 18 gibi bölgelerden tepki alıp biraz yükselmiş. Şimdi benim kanaatimce arkadaşlar sonuç olarak bir tepki almaya çalışacak. Yani şimdi biraz çıkış görebiliriz kanaatimce. Çünkü RSI'lar da dibe gelmiş. İndikatörler de bayağı düşmüş. Ama bu çıkış kalıcı olacak mı? Bunu analiz etmemiz için mesela yarın 2 Şubat itibariyle bazı veriler gelecek. Onları video aracılığıyla, canlı yayın aracılığıyla karşılayacağız. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki onlardan da haberdar olun. Ayrıca pazartesi itibariyle altın nasıl bir karşılama yapacak? Yani altın yeniden düşüşlü açarsa Bitcoin'de neler olabilir? Bunu konuşmaya çalışacağız ve ayrıca Amerika-İran gerilimi. Yani burada da bir anlaşma falan çıkarsa zaten altında biraz daha düzeltme devam edebilir diye düşünmekteyim. Ben Bitcoin hakkında analizim bu şekilde. Yani buradan bir geri dönüş gibi hareketler görürsek arkadaşlar bunlar hakkında ben bilgilendirmeler yapacağım. Şu anda Bitcoin'in tepkisi önemli. Yani buralarda yatay kalırsa cidden sıkıntı ama geri dönüş görürsek bizim için pozitif olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.